BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray Union Saint-Gilloise maçının ilk yarısı golsüz berabere bitti. İlk yarının skoru 0-0. The Futbol'da Bışar'la beraberiz. Devre arasında Bışar yayına hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Evet Bışar, eksiklerin bu kadar etkileyeceğini düşünüyor muydun Galatasaray'ın oyununu? Çünkü Galatasaray Bodo Glimt oyunu, Ajax oyunu, Liverpool maçından hiçbir emare yok. Gerçekten kötü oynayan bir Galatasaray var. Ne düşünüyorsun ilk yarıyla ilgili?
Şimdi yani şöyle bir şey söyleyeyim. İlk olarak 4. dakikada etkili geldiler. İlkay 12. dakikada bir sarı kart gördü. Dengesiz bir hareketti. 27. dakikada Sara'nın böyle bir karışık dönen topta çok iyi bir uzaktan şutu var. Kaleciye böyle bir çarpsa belki içeri görecek ama direkten döndü. Dakika 33'te bir hızlı hücumla geldiler ama Uğurcan kurtardı. Yine dakika 39'da kornerden vurdular, iyi vurdular. Direkten döndü. Yine Icardi ile Jakobs'un uzun tacı Apokerim indirdi. Icardi adımını ayarlayamadı. Adımını ayarlasa belki bir gol şansı bulabilirdik.
Tabii.
Ama o da kötü vurdu. Şimdi ilk yarıya baktığımız zaman çok fazla top kaybı var. Neredeyse yani ne olmaz ne olmamalı varsa bu ilk yarıda onu izledik. Dedik ki topu Union Saint-Gilloise alırsa bir şansımız olabilir. Topu biz aldık. Topun bizde olduğu kısımlarda da organize olamadık. Doğru düzgün bir atak yapamadık. Özellikle Leroy Sané üzerinden çok oyun kurmaya çalışıyoruz ama şunu çok net gördük ki biz Leroy Sané üzerinden oyun kuramıyorsun.
O da olmuyor.
Onun yerine Leroy Sané daha hızlı atak döndüğü zaman geniş alanda etkili olabiliyor. Şimdi bunu mesela son haftalarda hep görüp bir daha bu hafta üzerine denemek oldukça hayal kırıklığı. İlkay hiç hazır bir görüntü vermiyor. Çok fazla top kaybı yaşatıyor bizlere. Icardi neredeyse sahada yok. Barış Alper, Jakobs ayakta duran isimler ama Davinson'un riskli hareketleri var. Şalay gayretli ama yok. Torreira iyi isimlerden bir tanesi. İlkay'ın galiba ilk yarıda 5 tane falan top kaybı oldu.
Top kaybı var. Ve sarı kart da gördü.
Dolayısıyla hiç iyi durumda değiliz.
Unutmamak lazım.
Biz izliyoruz.
Şu dakikaya kadar Okan Buruk da bizle beraber izliyor diyeceğim ama hamle şansı yok.
Yok.
Ama oyuna müdahale şansı olmak zorunda. Yani biz eğer hamle yapamıyorsak, oyuncu değiştiremiyorsak oyunu değiştirmemiz lazım. Birazdan detaylandıralım üzerine.
Anlık olarak 10.000 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Bışar, özellikle rakibe çok fazla korner imkanı verdik ve rakipler de kornerleri çok iyi kullandılar.
Evet.
Direkten dönen topları da kornerden. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bunlara bir önlem alabilir miyiz? Yani karşılamada, rakibi karşılamada sanki biraz bir hata yapıyoruz. Gerek Şalay gerek Jakobs çok net şekilde hani biraz hata yapıyor gibime geldi bana. Bu kornerler başımıza bela açabilir ikinci yarı bak. Deme deme.
Şimdi kornerler zaten adamların ellerinde bir tane iki tane silah varsa o da korner, kenar orta ve hızlı hücum. Hızlı hücumda rakibi karşılayamıyoruz. Sürekli olarak onlar geliyor biz geliyoruz, onlar geliyor biz geliyoruz. Köşe vuruşunda eşleşmelerde ne kadar yaparsak yapalım çok uzun boylular bize göre. Biz de vuruyoruz. Onu söyleyelim. Yan toplarda biz de vuruyoruz ama vurduruyoruz da. Zaten bu kenar ortalarda topa vurdurma hastalığı Galatasaray'ın son haftalarda en büyük zaafı. Gençler Birliği'nden öyle gol yedi.
Gençler Birliği'nden de değdi.
Hatta ikinci golü kenar ortayla yedi. Beşiktaş'tan yedi. Trabzon'dan yedi. Bu akşam bakıyorsun yine Galatasaray kenar ortadan bir korner atışından az daha golü yiyordu. Ve nitekim direkten döndü açıkçası. Şimdi hepsini üst üste koyduğumuz zaman Galatasaray bak Apo var, Davinson var ama hani bir Osimhen yok, Lemina yok. Yani orada eşleşmelerde de sıkıntı yaşıyor. Mesela Sara tamam şut attı iyi ama Sara'nın bir duran topundan mesela iyi korner attı, atamadı. Bir belki yani kenarlarda etkisizdi.
Bizim de bir iki kornerimiz var. Etkisizdi kornerlerimiz.
Kenarlarda bir şeyler yakalayabilsek içeriye iyi ortayla belki bir sonuç alabiliriz ama o da yok. Her şeyi geçtim. Mesela şunu beklerim ben Sara'dan. Biz bağlantıyı kuramıyoruz. Hatırla Samet, nedir o bağlantıyı kuramamak? Geçen sene Mertens'in oynamadığı maçlarda biz o bağlantıyı kuramadığımızdan hep bahsederdik.
Evet.
Bugün de İlkay'ın özellikle abi şuralarda çok top kaybetmesi İlkay'ın. Buralarda, buraların tamamında top kaybetmesi abi bizi büyük sıkıntıya sokuyor.
Sokuyor.
Dolayısıyla orada İlkay bağlantıyı yapamıyorsa Sara'nın sorumluluk alması gerekiyor ve bağlantıyı sağlaması gerekiyor. Ama şu dakikaya kadar Sara da bağlantı oyununu hiç oynayamadı. Dolayısıyla sahanın içerisine baktığımız zaman gerçekten hücum anlamında neredeyse yokuz. Neredeyse yokuz.
İkili mücadelelerin çoğunda Union kazandı yine. Zaten onu da söylemiştik. İkili mücadelelerde çok üstünler diye.
Evet yani
Bu maçta da ikili mücadeleler Union'u aldı. Bir istatistikleri getirsinler arkadaşlar ekranlara. Gelsin beyler istatistikler, hemen seri bir şekilde getirelim.
Galatasaray toplu oynama %60, 9 şutun birisi isabetli. Union'da da 9 şutun 2 isabetli. Galatasaray 12 kez RCS'de topla buluşurken Union Saint-Gilloise'da 18 kez buluştu. Gol beklentisi beraber eşit 0.48'e 0.49. O da Icardi'nin şutu, Sara'nın direği falan biraz gol beklentilerini yükseltti Galatasaray'da. Ama Union'un net bir şekilde Galatasaray'dan çok daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten sakatlıklar mıdır bu kötü oyun, yoksa Galatasaray gerçekten oyuna odaklanmada bir problem yaşıyor olabilir mi? Kendi taraftarın önündesin, 50 bin burada Liverpool'u yenmişsin, Bodo'yu yenmişsin. Acaba diyorum hani hafta sonundaki pazartesi günkü maç mı akıllarda, Fenerbahçe maçını mı düşünüyor futbolcular? Hani genelde ligde Avrupa'yı düşünürsün ama Avrupa'da ligi mi düşünüyorlar?
Ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada iki tane kritik nokta var. Bizim için en büyük problem şu. Abi topla oynama %60'a 40. Yani aslında tam Union Saint-Gilloise'ın ortalaması. Avrupa Ligi'nde %35 toplu ortalamayla oynuyorlar. Bugün de %40'dalar. Ama buna mukabil kaç şut atmışlar? 9. Biz kaç atmışız? 9. Yani nicelik değil, nitelik. Rakip ceza sahasında belki daha 12 kere buluşmuşuz ama onlar %40'la oynayıp 18 kere bizim ceza sahamızda topla buluşmuşlar. 2 kornerimize 5 kornerle karşılık vermişler. Topla oynamamışlar. Topu bize bırakmışlar. Buna mukabil çok ciddi anlamda tehlikeli olmuşlar, en az bizim kadar. Biz bunu oyuncu eksikleriyle anlatamayız. Neden? Şundan dolayı sevgili Samet, şimdi bak bizim sahadaki oyuncularımıza bak. Bir de Union Saint-Gilloise'ın sahadaki oyuncularına bak. Birebir eşleşmelerinin tamamında onlardan çok daha iyiyiz.
Hepsini Galatasaray'ın.
Birebir karşılaştırmaların tamamında çok daha iyiyiz. Çok yetenekli oyuncuları yok. Mütevazi, daha disiplin, organize, kompakt bir takımı var. Bizim en büyük problemimiz ise rakibe sete yerleştiğimiz zaman şöyle saçma sapan bir şeyle karşılaşıyoruz. Abi adamlar 5-3-2'yi çok iyi koyuyorlar. Bizim takım boyumuz 40-50 metreye çıkıyor. Biz bunu Liverpool'a karşı yapıyorduk. Yani 40 metreyi, 30 metreyi savunuyorduk. Ama bizim orta sahamız ve savunmamız birbirine çok yaklaşmışken Sané, Barış, Icardi çok önde kalıyor. Dolayısıyla orada da korkunç bir kopukluk oluyor ve bu da bizim organize olmamıza engel oluyor. Burada ne yapabiliriz? Sara'yı ve İlkay'ı baskılardan çıkartmak zorundayız. Ama bunu çıkaramıyoruz. Pas opsiyonlarını sağlayamıyoruz. Halbuki orta sahaya kadar getirmişken gerek Davinson gerek Abdülkerim oyun kurulumunu çok iyi yapabilecek oyuncular. Ya ama o kadar iyi blokları kapatıyorlar ki bizim İlkay ve Sara'yı muhakkak boş ve müsait şekilde topla buluşturmamız lazım. Onun yerine ne yapıyoruz? Yakup sıkışıyor, terse Sané'ye atıyor. Abdülkerim sıkışıyor, topu terse Sané'ye atıyor. Şu Sané'ye, terse Sané'ye atma. Bu işi bırakmak zorundayız.
Bu işi bırakmak zorundayız şu maçın içerisinde. Daha merkezden, merkezi daha delerek gitmek zorundayız abi.
İkinci yarıdaki oyun şablonu şuna mı dönmeli? Biz hani bir tane gol atalım, geriye yaslanalım abi. Bir şekilde duran topla.
Başka bir yolumuz yok zaten.
Çünkü hani görünen üretkenlikte sorun çekiyoruz.
Biz bak.
Bak maç önü demiştik ki Galatasaray'da golleri atan futbolcular Osimhen ve Yunus. Galatasaray'da golleri kim atacak abi?
Evet. Şimdi bak bizim
İş oraya doğru geldi. Yani gol atacak durumda değil şu anda Galatasaray.
bak sevgili Samet,
Bir penaltı olacak, duran top olacak, korner, bu çözüm o. Başka bir şey gözükmüyor.
şimdi rakip temaslı oynamayı çok seviyor. Şimdi kazanılan ikili mücadelelere bakıyorum 27-24 kafa kafaya gibi duruyor. Ama başarılı top kapmaya bakınca biz sadece 2 top kapmışız, rakip 9 tane top kapmış bizden. Dolayısıyla burada da korkunç bir eksikliğimiz var. Bizim oyunu değil, özür diliyorum, oyuncuyu değil, oyunu değiştirmemiz lazım.
Oyunu değiştirmek lazım.
Oyun kurulumunu değiştirmemiz lazım. Ya hani bir uzaktan şutla gol atsaydık da ama bir şey olabilirdi ama bugün Galatasaray, bak ben maçın önünde de söyledim. Kazanmaya çıkarsa ikinci yarı maçı kaybeder. Galatasaray beraberliği oynarsa Galatasaray rakibi üzerine çekmeye, yani ikinci yarı bu topla oynamalar %50'ye 50 olursa Galatasaray bu maçı 1 ya da 2-0 kazanır. Aksi takdirde ne Barış Alper ne Leroy Sané geniş hücum alanı bulmadığı sürece hep bir yere kadar kısıtlanacaklar ve rakip savunmalarda karşı ciddi top kayıpları devam edecek. Bu da Icardi'yi ne yapacaksın?
Barış forvete geçse çift forvet üçlüye döneceksin. Üçlüye üçlü oynayacaksın abi. Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Şalay, sağ kanat bek, sol... Gerçi burada İlkay'ı çıkarman lazım. Oraya birini alman lazım. Orada sıkışıyorsun.
Olmuyor abi işte. Hani sağ kanat bek Leroy Sané'yi forvete alacaksın.
Ya da şöyle sol kanat bek, sağ kanat bek Roland Şalay ya da Barış Alper de diğer tarafta Sane ile forvet oynayacaksın.
Sol kanat bek
Yani merkezden gitmeye çalışan kötü.
ya işte ama orada da Leroy Sané'nin orijinal yeriyle oynayacaksın.
Gidemiyorsun çünkü ne Sane'den gidebiliyorsun ne Barış Alper'den gidebiliyorsun.
Hiç gerek yok abi. Şu anda ben bir taktik değişikliğine ziyade
Hani rakibe bir şok yaratmak mı lazım? Ulan bunlar dörtlüydü, üçlüye döndü, sistemi değiştirmiş.
abi ben onun yerine kenarlardan oyun kurulumu yerine İlkay ve Sara gibi çok çok yetenekli iki oyuncum var. Onların rakip savunma arkasına kaçmaları, sakınmaları yerine daha topla buluşmalarına, sorumluluk almalarına giderim.
Ya bir getirelim şeyi de yedek kulübesini getirelim de hani ne yapabiliriz abi?
Benim şahsi kanaatim bu yönde. Yok abi 90 dakika bu takım oynar.
Hani bir ara <clears throat> Ergin Ataman Anadolu Efes Euroleague şampiyon olurken, özür dilerim, Galatasaray'da Euro Cup şampiyon olurken 5 oyuncuyla oynuyordu biliyor musun?
Yani onu söyleyeyim.
Finale kadar 5 oyuncuyla gitti.
Tamam.
Aynı hikayeyi Okan Buruk'ta tek maçlık da olsa yazması lazım abi.
Bunun başka bir yolu yok. Galatasaray bugün aynı oyuncu grubuyla oynamak zorunda. Başka bir oyuncu alamaz. Hiç yedek kulübesine bakma. Onu sana söyleyeyim. Yani Okan Hoca da bakmıyordur.
Yani bir bakayım dedim, belki bir şeyler.
Bak Okan Hoca da bakmıyordur. Bunu emin ol. Okan Hoca da bakmıyordur. Sen de hiç yedek kulübesine falan bakma. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Sara ile İlkay'ın yerini değiştirsek.
O olabilir.
İlkay'ı biraz daha geriye atsan, Sarı'ya biraz daha dikine gitse.
Ya o belki olabilir. Ama ya da Torreira olur. İlkay 10 numara gibi değildi. 2 tane 8 numara gibi. Biraz orta saha üstünlüğünü elimize alırız. Biraz topu kendimize alırız.
Topu çevirsin elinizden.
Onu söyleyelim. Arkadaşlar ben de sizlerden bir kardeşiniz olarak rica edeyim. Şöyle kanala abone olmanıza çok ihtiyacımız var. Hadi hep beraber anlık şu anda 9000 kişiyken abone olalım. 268 bine doğru gidiyoruz. Sizler abone olun. Sizin abonenizin verdiği enerjiyle beraber inşallah Galatasaray'da bu maçı kazansın diyelim.
Güvenç Parlak Bronz grubuna hoş geldin. Yunus Sümbül atamayana atamazlar. İnşallah çok fırsat verip top kaybediyoruz. Oyun kuracakken kaybediyoruz. Atletico City maçlarında böyle olursa kevgir oluruz demiş. Kabal 07 Sara kötü değildi. İlkay ondan kötüydü. İsmail hazır. Abi bizim takım neden bu kadar panik yapıyor? Ben bir türlü anlamıyorum. Sanki top el bombası, bir an önce ayağımdan çıksın da ne olursa olsun kafasındalar. Aslan Meclisi en çok ihtiyacımız olduğu anda İlkay yok oynuyor. Hazır değil. Kabal 07 Lemina, Osi, Yunus yokken baskı işine girmeyip rakibi orta sahada karşılamamız gerekiyor demiş. Emre
Ben de aynı fikirdeyim. Yani mümkünse baskı yapmamakta yarar var çok fazla.
Önen, İlkay ve Sara biletsiz seyirci. Sane ise Sakar, Şakir, Icardi hala tatilde, gol yemediysek tanrılar korudu. Geçmiş olsun bize.
Tanrılar demeyelim, Allah korudu diyelim.
Kazanmamız mümkün değil diyor. Özkan 27-17 oyun kuramıyoruz kardeşim. Sara bitmiş. İkinci yarı bizi yerler kardeşim. Maç bitmiştir. Muhammed Abdüselam Galatasaray diyemiyorsun Samet, Galatasaray ne demiş. Zero Merto. Bir saniye. Ekran gitti. Gel abi. Gel Zero Merto
6'ya 2 ikili mücadele İlkay abi.
bir gol atıp Kopenhag defansı yapar mıyız demiş o da. Yusuf Taşkın Salah'ı sol kanat zaten sol kanat bek oynar demiş.
Şalay sol kanat bek de oynar, sağ kanat bek de oynar.
Abi Salah'ı sol kanat bek, Sané'yi de sağ kanat bek yapsan. Gerçi Sané oranın topçusu değil.
Sané sağ kanat bek oynamaz abi. Onu hiç geç. Onu unutalım.
Oranın topçusu değil abi.
Yani biz tekrar söylüyorum. Oyunu sete döndüreceksek madem orada Sara ve İlkay'la topu buluşturup merkezden delmelerini bekleyeceğiz.
Uğurcan'ın iki pozisyonda topu atmasına ne diyorsun Bışar?
Ki buna da gerek yok. Uğurcan'ın ne?
İki topu merkez havuza attı. Rakibi attı direkt.
Hatalı pas yaptı. Gerek yok abi. Riske girmeye gerek yok. Onlar da kalabalıklar. Önde de kalabalıklar. Biz topla çıkmaya çalıştığımız zaman riski alacağımız zaman uzağa vuralım abi. Hiç gerek yok.
Erdem Güven, Okan'ın taktiği önde pres ama Icardi asla pres yapmıyor. Icardi pres yapmadıkça adamlar hata yapmaz. Maçın kilidi bence orada yatıyor demiş.
İkinci yarı bundan vazgeçmek zorundayız. Başka yolumuz yok. İkinci yarı bu önde baskı pres işinden vazgeçmek zorundayız abi.
Bizi üstlerine doğru çekmek istiyorlar, o belli.
Biz onları üstümüze doğru çekmeliyiz. Yani bırak topu ver oynasınlar. Ne halleri varsa görsünler. Topla çok yetenekli değiller. Topla ilişkileri çok iyi bir takım değil. Ama Biz aldığımız topu çok hızlı hücuma götürebiliriz ve bunu yapabilecek oyuncularımız da var. Bizim savunmanın hemen önünde Sara, hatta Torreira bir pozisyonda yaptı. Icardi'ye verdi hatırlarsan.
Ters top.
Icardi Sané'yi çıkardı. Olmadı. İlkay ve Sara gibi çok önemli bir şekilde topu hızlıca oyun kurulumuna sağlayacak oyuncularımız var. Barış ve Sané gibi. O yüzden ben açıkçası topla oynama işini rakibe bırakmayı başarabilirsek bu maçın kilidini çözeriz. Ya da Allah yüzümüze gülecek bir kenar ortadan, uzaktan bir şuttan sonuçlandıracağız. Başka ihtimalimiz yok Samet maalesef.
Rakip hiç beklediğimiz gibi çıkmadı değil mi? Çok dirençli, çok dirayetli, fiziki gücü çok yüksek.
Esasen
Galatasaray'ı çok yıpratıyor. Birinci dakikadan 45 dakikaya kadar yani eğer Galatasaray Union'a böyle oynarsa ben aşağıda dedim Fenerbahçe maçında ne olur abi?
ya ilk 11'imizden 4 tane oyuncu eksik. Rakip bizim gibi takımlar daha çok kalitesiyle oynayan takımlar. Rakip gibi takımlar da ikili mücadeleler ve fizikle oynayan takımlar. O yüzden ilk 11'den bu kadar oyuncu eksiğimiz varken açıkçası böyle kötü görünüyor olmamız çok normal.
Evet, bir skor tahmini alalım Bışar ikinci yarıya dair. Ondan sonra programı kapatacağız.
Ben yine hala 1-0 yeneceğimizi düşünüyorum.
Vallahi bende biraz ümitler kırıldı ama yani yine de 2-1 diyelim. Lafımızın arkasına kalalım.
Arkadaşlar çıkmadan gerçekten abone olun, oldurun. Bizim için çok çok önemli. Fazla söylüyorum, hakkınızı helal edin. Ama bu ara abone olmanız bizim için gerçekten çok önemli. İstirham ediyorum.
Evet arkadaşlar, programımızın sonuna geldik. Maç sonunda It's in the Game'de Gökhan Dinç ve Bışar Özbey bizlerle beraber olacağız. Galatasaray Union maçını konuşacağız. İnşallah bir zafer gecesi değerlendiririz. Yine gecenin geç saatlerinde hepinizi BTV'de bekliyoruz.
İnşallah.
Şimdilik hoşçakalın.